Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda 64 para ya da para 64 diye tabir edilen üreticinin 1/64 ölçekli diecast modellerinden olan Mercedes-Benz Maybach GLS modelinin kutu açılışını ve model tanıtımını yapacağız. Güzel bir model. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Daha önceden para 64 açtım, güzeldi. Ama bu nasıl bakalım. Şimdi şöyle bir jelatinimiz var. Bunu çıkardık. Böyle bir kutumuz var. Onu da çıkardık ama arkadaki resim efsaneymiş yani. 64 para, para 64.com diye internet sitesinden temin edebilir misiniz? Bilmiyorum. Ben yurt dışından farklı siteden aldım. Evet. 14 yaş üzeri demiş vesaire. Arkasında uyarılar var. Kutumuz bu. Pek de şey yapmaya gerek yok. Lisansımız arkadaşlar gördüğünüz gibi Mercedes lisanslı. Güzel bir model. Hemen açılışa geçelim. Ama sizden her zamanki gibi ricam, eğer bize destek olmak istiyorsanız yukarıdan aşağıdan inen çıkan işte kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basar ve bizleri Instagram'dan ve Facebook'tan takip ederseniz bize destek olmuş, bizi mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar bizim bu şurada tutanlar vardı ama açıldı tabii ki. Plexi kutumuzu çıkardık. Görüyorsunuz Maybach'lardaki özellik çoğunda arkadaşlar çift renk olması. Alt ve üst dediğimiz kısımlar farklı renklerden oluyor. 64 para yazısını, Mercedes Maybach GLS yazısını görüyorsunuz. Açılan kapanan herhangi bir yeri yok. Modelimiz ilk etapta böyle. Altta bir tane vidayla sabitlenmiş. Herhangi bir sallanma vesairesi olmaz. O vidamızı çıkartalım. Sonrasında bakalım. Evet, böyle bir tutucumuz var. Onu söktük. Kabımız burada. Buradaki Mercedes Maybach GLS yazımız burada duruyor. Standta, sergileme standında. Şimdi baktığımızda arkadaşlar altının plastiğin çok basit olduğunu hissettim nedense bilmiyorum. Vidalı, perçinli değil modeller. Mercedes Maybach GLS 1/64 skala ölçekli model arabası diyor. Lastiklerimiz kauçuk. Jantlarımız Maybach jant. Yani orijinalinden kaçmamışlar. GLS 600 plakasında yazan far detayları mükemmel, egzoz çıkışları güzel işlenmiş. Mercedes arması arka bagaj kısmında sileceğin altında burada. Burada da şöyle yaparsam Maybach Armasını görebilirsiniz. Aynalarımız kırıldı görüyorsunuz. <laughs> Yani hani plastik mi metal mi diye bakacaktım. Nedense kırıldı ama zaten çok basitmişti ya. Ön koltuklar, detaylar var. Moralim bozuldu ama neyse, yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım. Ön panjura geldiğimizde de Maybach panjuru. Far detaylarını görüyorsunuz. Farlarımız yine cam ya da plastik. Yani boyama değil. Panjurumuz harika. Lastiklerimiz, jantlarımız güzel. Yani anlatacak pek detay yok. Dediğim gibi açılan kapanan bir yeri yok. İç detayları da fena değil. Ama bana göre çok detaylı mı? Güzel model arkadaşlar. Bazı defoları var tabii ki. Yani Maybach olarak bence olması gerekiyor. Aynasını yapıştıralım, koleksiyonumuza katalım. Bu video bu kadardı. Yani pek anlatacak bir şeyim de yok zaten. Dediğim gibi altı biraz basit kaçtı bana göre. Ama Maybach diye aldık. Aynayı da, aynası da elimizde kaldı. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, bizi videoyu beğenmeyi ve bizi farklı Instagram'dan ya da işte Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.